Noxus, dehşetli bir ünü olan güçlü bir imparatorluk. Sınırlarının dışında yaşayanlar, Noxus'u topraklarını genişletme ateşiyle yanıp tutuşan zalim, tehditkar bir ülke olarak görüyor. Fakat savaşçı görünümünün altında halkın becerilerine saygı duyulduğu ve bunların geliştirildiği alışılmadık derecede kapsayıcı bir toplum yapısı yatıyor. Noxiler bir zamanlar vahşi barbar kavimlermiş. Ta ki artık ülkelerinin kalbi olan kadim şehre saldırana kadar. Her yanları tehditlerle çevriliymiş. Düşmanlarına şiddetle saldırarak sınırlarını her geçen yıl genişletmişler. Bu hayatta kalma mücadelesi çağdaş Noxusluları son derece gururlu ve güce her şeyden çok önem veren bir halk yapmış. Ama bu güç farklı şekillerde zuhur edebilir. İşinde gereken başarıyı gösteren herkes hangi sosyal sınıfa mensup olduğuna, nereden geldiğine ve maddi durumuna bakılmadan yüksek mevkilere gelebiliyor. Büyü yapabilenler büyük saygı görüyor ve özel yeteneklerinin geliştirilip imparatorluk yararına kullanılabilmesi için hatta imparatorluk sınırları dışında aranıp bulunuyor. Bu liyakat temelli sistem idealine karşın köklü ve soylu aileler hala imparatorlukta azımsanmayacak bir güce sahip. Bu yüzden de Noxus'un en büyük düşmanlarının dışarıda değil de içeride olduğundan korkanlar var.